Dünyam kararıyor. Etraf bir ama ben neredeyim anlamıyorum ki artık canım ya. Abi siz ne diyorsunuz ya amına koyayım. Ben şuradan iki bira ver bakayım bana ya. Vallahi ben billahi de var ya. Sıkılmışım ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok fazla içerek, çok fazla alkol tüketerek, çok fazla kafamız allak bullak bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Çok kaliteli bir içerik olduğunu düşünüyorum. Bunu düşünürken çok kafa yordum. Evet, nerede aklıma geldiğini sormayın. Çünkü bildiğiniz gibi her harika fikrin çıktığı kaynak gibi benimki de tuvalette aklıma geldi. <laughs> Lan gölge git. Anana gölge geldi. Gölge git. Parlamak istiyorum. Çıplak süper vücudumu sizlere sergilemek istiyorum. Nasıl? Skinim nasıl? Çok uğraştım. Çok uğraştım. Bunu kendim yaptım. Her karesi benim kendi elimin detayı. Neyse şimdi bakın şurada bir tane köy var. Gördüğünüz gibi şurada bir tane çatı görüyorsunuz. Şimdi orada alkol olduğunu duydum. Öyle bir duyum aldım. Tabi alkole koşmadan önce azıcık böyle bir odun kasalım. Şuradaki eklentiye bakmayın. O eklenti kaldı bilmiyorum. Silemedim onu ya. Şimdi alkol içince birkaç tane eklenti gelecek bize. Göreceksiniz onları. <laughs> Oyunu oynamamız bayağı zorlaşacak muhtemelen. Onun için de birkaç tane kural getirdim oyuna. İlk olarak muhtemelen inci gözlerini çok zor toplarım. Oyunu bitirmeye çalışacağız çünkü. Ejderhayı falan kesmeye çalışacağız. İnci gözlerini muhtemelen çok zor toplayacağım için Nether'da bir tane kale bulduğum zaman ihtiyacım kadar Ender gözünü alacağım abi. Yani işte... Hayır, gece çöktü. Yıldızlar ne kadar güzel gözüküyor, öyle değil mi? Hadi arkadaşlar bu gecemizi bir güzelleştirelim, bir kendimize gelelim ya. Selamünaleyküm. Arkadaşlar var mı alkolünüz falan bir sık? He? Merhaba. Merhaba dostum. Bana bak, ben konuşurken benim yüzüme bak. Adamı delirtmeyin ya. Ben konuşurken benim yüzüme bakmıyor ya. Var mı lan evinde bir şeyler? Yok. Bu boş. Bunu bak geç. Oha. Yolunuz kapanmış oğlum. Azıcık bakım yapın şuraya ya. Arkadaşlar oyun muhtemelen çok uzayacak ve ben çok uzamasını istemiyorum. Hemen o bakın burada bir tane bira varmış. Benim için bira vermişler. Bu gecenin güzelliğini şerefine diyeceğim. Birayı niye içemiyorum ya? Aç mı olmam lazım acaba? Bakın burada da bir şeyler varmış. Bu ne lan? Ne bu? Beer. Ha, bu full beer, bu küçük beer. Okey. Topla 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 topla. Ne oldu lan? Bunu bir kesici delici alet olarak kullanmaya başladım sanırım. Kırıldı. Bakayım. Anana. <laughs> Dur. Aa, hayırdır kardeş? Aa, bana mı geliyorsun? Aa, bok yakalarsın beni. Aa, şöyle günümüz bir güzelleşsin ya gecemiz. Aa, bunun etkisi çok kısa sürdü ya. Şundan iç bakayım. Oh. Kafa geliyor, yavaştan yavaştan geliyor. Kafa geliyor, kafa geliyor. Oh. Oh lan tavuk. Ha. Tavuk gel bakayım buraya. Ha. Bacağını yalayayım mı? Oha, tek yedi lan. Tavuğa tek attık. Şundan gibi sanırım. Aa! Aa!
Gerizekalı madem vuracağım bana gelse takip etse. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayalım. Bakın şuradaki gördüğünüz eklentileri veriyor oyun bize bunları içtiğimiz zaman. Şimdi buradaki eklentiler çok kısa sürdüğü için ben şimdi bunları hile yoluyla kendimize sınırsız bir şekilde aktaracağım. Görmüş olduğunuz 3 tane eklentiyi kendimize ekliyoruz. Mide bulantısı, baş dönmesi ve hız. Hızı da oyunu hızlı bitirmek için yaptım. Bakın mesela şimdi baş dönmesi özellikle çok sıkıntılı bir şey. Çünkü bizi sağa sola doğru oynatıyor ve düşmemize de sebep olabiliyor. Bakın mesela şu anda oynuyoruz. Şöyle en köşeye durduğum zaman, dur sen o kadar en köşede değilim. Şöyle birazcık durduğum zaman bakın birazcık kendi kendine düşecek. Şu an sağa gitti, sola gitmesi gerekiyor. Sola git gerizekalı. Gerizekalı mal. Sola gitse düşeceğiz de. Heh, bakın mesela gördüğünüz gibi düştü. Ya oğlum hayırdır lan amına koyayım, ben sizin gibilerden kaç tane biliyor musunuz lan siz? Ay. Ay başım dönüyor. Bu suya o ananı avradını suyun bile ne olduğunu anlayamak çok zor la. Yürü git lan. Dur ölmek istemiyorum. Vallahi ölmek istemiyorum, öleceğim. Kalk lan piç. Kalk. Geç. Lan! <laughs> Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hı hı. Kendi hayatım için savaşıyorum. Kendi hayatım için savaşıyorum. Yarım kalp, bir kalp. Lan gerizekalı vur şuna. Vur şuna. Oh tamam. Bir tane daha geldi. Amına. Allah belanızı versin ya. Oğlum nerede, nasıl uyuyacağım ben ya? Ölürsem eklentiler gidiyor. <laughs> Geceyi suyun içinde geçirmeye karar verdim arkadaşlar. Bakın böyle derinliklere doğru. Oha. Garip garip yerlere geldik. Gece gece ölmeyelim. Boğulacağız, yemin ediyorum boğulacağız ya. Beni mi takip ediyor lan ayımla? Daha önümü göremiyorum zaten, bir salın beni ya. Azıcık ağaç toplayalım. Oha! Hiçbir şey kıramıyorum. Sağa sola oynadığım için hiçbir şey kıramıyorum ya. Dünyam dönüyor aminine kurban oğlum, biz ne yapacağız böyle la? Güzel, burada bir tane beleşten end portalı bulduk herhalde. Ne bu? Burası neresi? Oğlum benim bir kalbim var ya. Böyle oyunu bitirmek çok iğrenç ya. Vallahi çok iğrenç ya. Ay başım dönmeye başladı benim. Lütfen bu video çok uzamasın. Başım dönmeye başladı. <laughs> Hızlı bitirmem lazım. Hızlı bitirmem. Hızlı olmam lazım. Kırık taş. 3 tane bulacağım, çıkacağım. Yok biraz daha toplayalım ya. Geçmişte yaptığım hatalardan. Oğlum bu nasıl end portalı, Allah kahretmesin sizi, bu ne ya? Şimdi arkadaşlar bakın ilk olarak demir bulmamız gerekiyor ki demir bir tane kova yapalım. Yaptığımız kovayla lav alalım. Ondan sonra lavla da işte suyu falan ende gidelim. Hemen acilen bizim ende gitmemiz lazım. Ölmekten çok korkuyorum. Önümü göremiyorum. Oğlum ölürsem var ya. Keep inventory açacağım ya. Keep inventory açalım bu arada. Çünkü ölürsek çok büyük sıkıntı. Ben hayatta asla toplayamam bir daha itemlerimi. Arkadaşlar basit bir tane maden buldum. Burada güzel demir toplayabiliriz ancak oyunun başında görmüş olduğum o koyunları öldürmeye gidiyorum yemek bulmak adına. Oraya da zaten yakınız şu anda. Aynen koyunlar burada. Evet. Oh, alkolün yanında da meze olarak neye gider şimdi bu ibnelere? Oh. Oh, çok mutluyum. Oyunu bitirmek her ne kadar zorlaşsa da şu anki halimden çok mutluyum. Kimse beni üzemez. Aha bakın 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 bakın. Burada da yapabiliriz ama aşağıdaki yerde yaparız muhtemelen Ender portalını. 1 yün, 2 yün, 3 yün. Niye bu kadar yünüm oldu bilmiyorum. Ölmek istemiyorum. Kömür. Allah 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 Karnımı doyurmak için bir fırın inşa ettim. Hayat ne kadar da güzel, aklım bomboş iken.
Çok sevilen gibiyiz, ailenizden gibiyiz. Çok teşekkür ederiz. Yardıdır.
Bakın şimdi burada end portalını açacağız. Sonra gireceğiz. Sonra herkesin içinden geçeceğiz. Herkesin içinden geçiverdikten sonra da geleceğiz. Ender Dragon'u bitirip hemen yenmem lazım. Çünkü acayip pis başım <laughs> dönmeye başladı. Ya eminim sizin de başınız dönecektir yani. O kadar zor ki. Yani bu videoyu kısa tutmam lazım. Yoksa <laughs> videoyu izlerken ciddiyle başınız dönebilir. Ve gözlerimi kapattığım zaman falan böyle mesela. Aman Allah'ım nerelerdeyim? Harbi sarhoş olmaya falan başladım galiba. Tamam, madeni buldum. Şimdi kova yapmak için birazcık demir toplamamız gerekiyor. İnşallah gözükür demirler ya. Bakın bakın bakın, sağ sol hareket ettiğim şu sürekli demir toplayamıyorum ya. Hiçbir toplayamıyorum ya. Of ya. Ya böyle maden mi olur Allah aşkına, maden değilmiş ki bu ya. <laughs> Ay, çok pis midem bulanmaya başladı ya. Tek istediğim şey bir madendi. Ya koyun madenler nerede ya? Ay vallahi başım dönmeye başladı. 20. dakikadan sonra ekstra ödül gelsin bence şu an, çünkü 20. dakikadayız. 20 dakikada bir yardım edeyim bence kendime ben. Şu oyunu bir saat içinde <laughs> bitirmemiz lazım, yoksa ben <laughs> beynim iflas edecek yoksa benim. O zaman yardım 1-2 saniyede şu etkilerin gitmesi olsun ki ben de gidip Iron Golem öldüreyim bir tane. Direkt End'e gideceğim. End'e bir tane kale ya da şato falan bulduğum anda, işte onlardan bir tanesini bulduğum anda direkt şey yapacağız. İnşallah vuramaz. Aa, enayi. Enayi. Hı? Oğlum ben iyice harbi alkolik gibi oldum lan. Suyu alacağımı suya atladım. <laughs> Şurada bir tane sınırsız su kaynağı yapalım. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk lan? Oo, bunda hızlı olmamız gerekiyordu herhalde değil mi? Lütfen bütün lavlar gitmesin. Ama yeteneksizim. Kesin bütün lavlar gidecek ya. <laughs> Evet. Tamam. Dur. Yapacağız. <laughs> Yapacağız. Gerizekalı abi demeyin. Yapacağız, durun. Halledeceğiz. Bakın portalın iki tanesini yaptık bile. Ananın. Allah Allah. Dur. <laughs> Bir de arkadaşlar şimdi bütün dikkatimi buna vererek şimdi bu portalı yapacağız. Tüm dikkatimi buna vereceğim şimdi. Dur dur dur. Bekle. Nasıl yapacağız? Nasıl koyacağız? Ananı avradım. Ölüyorum. Ölüyorum. Ayakta duramıyorum ki. Ayakta duramıyorum ya. Aa, kafayı yersin ya. Orman yangını da başladı. Dur bekle. Ya Allah belasını vermesin ya. Ya ben mi malım ya? Harbi zor ama bunu yapmak şu anda bak. Ay başım döndü ya. Yok mu lan başka lav? Ta oraya mı gidip lav alacağım şimdi ben? Oh be yarabbi şükür bitirdim be sonunda ya. Hadi bakalım. Siftahı yapalım, açalım hadi. Dang. Oha çok güzel yapmışlar lan.
Dur bakayım. Buradan alabileceğim bir şey var mı benim? Bir de birazcık ağaç toplayalım. Ondan sonra alkol etkisini verip one nedir? Ondan sonra one end. Ondan sonra bitirelim. Vallahi kafam dönüyor yoksa benim. Şöyle birazcık da taş kazalım yoksa Nether'da falan işimize yarayacak muhtemelen. Kazma balta bir şeyler yaparız. O kadar da elimiz boş gitmeyelim canım. Dünyam kararıyor. Etraf bir. Ama ben neredeyim anlamıyorum ki artık canım ya. Çalmam lazım. Önceliklerim var. Ah ölüyorum. Kıçım yandı. Şuna bekle, sağa sol yapma şerefsiz. Hala niye çalışıyor? Ağzına sıçayım zombi ya. Ya ben yatağımı da kırmıştım. <laughs> Yatağımı kırdığım için de buraya geldim ya. Hadi gidelim artık, vallahi sıkıldım ha. Ah 30 dakika oldu. 30 dakikadır buradayız. <laughs> Ah portala giremiyorum sağ sol yaptığı için. Lan. Efendim merhabalar merhabalar. Hoş buldum hoş buldum. O ne? Tamam kale buldum. Kaleyi bulduk da aşağı nasıl ineceğiz acaba? Arkadaşlar atlasam ölür müyüm? Ne kadar yüksek? Ölürüm değil mi? Kesin ölürüm ya. Kesin ölürüm kesin. Şu karşıya bir köprü kuralım. İnşallah düşmem. Ah ah. Hayır durun bir sen, durun bir sen. Shift basmayı unutursam düşebilirim. Bak sağ sol yapıyor, görüyor musun? Karakter sağ sol yapıyor kendi kendine. Ya bu ne garip bir yer lan böyle. O aşağıdakiler ne öyle tam gözüm seçemiyor gibi ama. Hayır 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 hayır. Shift'i bırakma, shift'i bırakma. Shift'i bırakırsan ölürsün. Shift'i bırakırsan ölürsün. Yani böyle garip grup yerlere gelmenin ama blok koyamıyorum, blok koyamıyorum ya. Önümü göremiyorum, blok. Bak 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 bak. Bak bloğa basıyorum, blok koyamıyorum ya. Lütfen düş. Aa! Aa! Ne oluyor? Aa! Düşman saldırısı. Havan topu sıktı şerefsiz. Bak bak bak. Ya öldüm öldüm ya. Biz var ya daha böyle çok ölürüz ben diyeyim. Shift'i bıraktığım her saniye benim için bir tehlike. <laughs> Sağ sol yapıyor karakter. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Atlasam varıyor muyum? Vardım. 16 tane Ender Pearl alma hakkı kazandık şu an buraya gelerek. Şu hayatta toplayamam çünkü hayatta. Aa! Bu da ispatı. Asla toplayamam yani. Çok güzel bir sabah. Azıcık bira içeyim de şöyle bir ende doğru bir yola çıkayım ya. Tamam şu anda elimizde 16 tane Ender incisi var. Şimdi yolu bulmaya çalışacağız. At. Nereye gittin? Tamam. Sakın şu olma, kaybolma. Tamam güzel. Şöyle uzun bir süre gideceğim. Böyle dümdüz gideceğiz abi. Yardıracağız. Bir tane tekne yapalım hatta. Açık havayı böyle içime içime. Ah çekmezsem olmuyor. Biz şu an doğru mu gidiyoruz? Doğru mu gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ben bilmiyorum şu an nereye gittiğimizi. Şimdi güneş buradan doğsa, buradan batsa, burası güney, burası kuzey desek şu an güneye doğru gidiyoruz. Yolu sapağa kaçırırsak geçmiş olsun. Bir tane göndereyim mi şöyle? Attım. Tamam dümdüz devam. Gel babana, babana gel. Hoppa aferin. Gel.
Nasıl bulacağım? Nerede? Neredesin lan? Neredesin? Paraşüt. O düştü ya. Gördün mü onun düştüğünü? Nerede? Nerede o? Gördün mü sanki az önce? Aa şurada şurada şurada. Tamam tamam. Ah. Ah. İleride bir şey görüyorum. Ah, güzel, sanırım bir yere vardık sonunda. Ah. Sonunda bir yere varmamız güzel oldu. Tekne burada dur tamam mı? Ben seni almaya geleceğim belki sonra ama bilmiyorum, gelmeyebilirim. Merhaba yeni dünya. Bu kıtayı ben keşfettim artık, o yüzden buranın ismi Sokuk Kıta oldu. Bakın burada da zaten sokulduğunun kanıtı var. Bir delik. Deliğe düşme! Deliğe düşme! Neredesin? Sen de mi kırıldın ya? Aa, tekneyi orada unuttuk. Güzel. Tekne! Sen almadan gidiyorum. Kendine iyi bak. Böyle de şişmek ne kadar çocukmuş. Balıklar merhaba, selam, selam balık. Ah. Ah. <laughs> Zıplayamıyorum. Bir zıplıyorum, iki adım atıyorum. Ondan sonra bir şey oluyor, kendimi kaybediyorum, yere düşüyorum. Bir şey oluyor, kendimi kaybediyorum, yere düşüyorum. Birader sabahtan beri koşuyoruz, bak tepemin tas atmaya başladı artık. Gelmedik mi hala ya? Oo, az önce burada koyun yok muydu ya? Ben iyicene kafayı yemeye başladım herhalde. Aa bak. Şurada değişik şeyler. Koyun gördüm şurada. Koyun değil mi o? Koyun vardı burada. Burada koyun vardı az önce. Bu mu? Bunu mu gördüm ben? Hadi artık okyanus geldi yine ya. Nerede? Bir uyumam lazım benim yalnız. Burada ölürsem çok büyük sıkıntıya gireceğiz yoksa. Şimdi bu yünleri kullanarak şey yapamıyoruz. O yüzden böyle yapacağız. Çok güzel. İşte IQ ya, IQ işte. Şurayı bir yere gösteriyor. Mecbur şuradan bir yerden bir daha atacağız. Şuradan bir daha atayım bakayım nereye gösterecek. İnşallah tamam, birazcık daha ilerideymiş. İleri gidelim. Göremiyorum ki. Yerin dibine mi giriyor? Burası herhalde. Evet. Burası. Tam bulduk. Oğlum ben Ender Dragon nasıl keseceğim lan? Ben zor olanı severim. Ender Dragon'u zor, zor yoldan keseceğiz. Taş baltayla öldüreceğim onu. Siz asla altına doğru kasmayın. Bu yazılı bir kuraldır. Ancak ben şu anda yani kafam güzel olduğu için şu an bana izin var. Ben her şey yapabilirim şu an. Her şey yapabilirim. Ama da bile... İşte gördüğünüz gibi bakın. Bunların hepsi benim kafamın güzel olması sayesinde ölmedim. Yok siz olsa %100 ölmüştünüz yani, ben diyeyim size. Aha demir. Küçük zombi sesi. Öldük mü? Her an küçük zombiyle karşılaşabiliriz. Ben birazcık demir toplayalım. Sonunda ya, yarabbi şükür demir buldum. Kapalı kaldım. Lan! Her 20 dakikada bir jest demiştik. Şu an jesti daha yapmadık. Onun için ben de şu an gidip Allah senin belanı versin ya.
Bekle. Kazmamı nereye attım? Baltamı nereye attım? Gel şimdi gel. Gel gel. Hop. Hop. Ölmüyor ki. Kim ekledi şunu oyuna ya? Oh sonunda. İşte bu. Kaslı olan benim. Ender Dragon'u yatakla falan da öldürüyorlar da ben yatakla öldürmeyi bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Ben ne kadar cahilmişim ya. Onun için bununla öldüreceğim. Gerçi şimdi demir bulduk. Demirle öldürürüm muhtemelen. Demir balta yapacağız. Ay! Şu an etkiler olmamasına rağmen hala etkiler varmış gibi başım dönüyor abi oyun oynarken. Çok kötü bir şeymiş ya. Evet arkadaşlar, uzun süre arayıp sonunda portalı buldum. Mübarek hiçbir de yok. Hiçbir gözde yok ya. Hiçbir gözü koymamışlar ya. Lanet olsun. Lanet olsun sizin cimrilerinize ya. Şöyle bir tane fırın yapıp aslında şey yapayım. Demirlerimi eriteyim ben. Öyle gidelim. Hemen de gitmeyelim bence. <laughs> Tam giriyordum değil mi böyle yanlışlıkla? Hop. <laughs> Girsem çok komik olurmuş ya. <laughs> Lan bilgisayarın başından kalkınca bir anda bir... Ah bak. Gözlerim kanıyor. Hani demirler pişti mi? Şöyle hemen bir tane balta yapalım. Ejderhanın kafasına kafasını yedireceğim bu baltayla. 2-3 tane zırh mı yapsak acaba ya? Bir tane kafalık yapalım. Bir tane de bot yapalım yeter. Tamam. Şu an kendimizi parantez içine aldık. Bakın şu an kendimi çok asla çıplak hissetmiyorum. Evet. Atlayamadım dur sen bir daha. 360 atıp atlayayım mı? 360 atacağız hadi bakalım. Dünya dönüyor ama 360. Bana bir tane böyle götü boklu bir tane ejderha var dediler. Böyle bak böyle uçuyor uçuyormuş, bir şeyler yapıyormuş. Onu böyle gidip avla dediler. Başına da ödül koymuşlar bu arada. Az uz da bir ödül değil yani. Bana dediler ki 2 elmas. Ben de dedim ki neden olmaz. 2 elmasa var ya. Dedim ben daha neler neler yaparım da şimdi söylemek istemiyorum dedim. Bloğu niye koyamıyorum? Heh tamam şimdi sonra şuraya da bir tane bloğu al. Ah! Geliyor geliyor. Ondan sonra dedim ki dedim bu ejderha neredeymiş dedim. Dedim onu bulun bana. Onu bulun. Kellesini uçuracağım onu dedim. Sonra bana buldular. Şimdi oradayız. Bakalım neler gelecek başımıza. Ben heyecanlıyım. Dost canlısı olduğunu söylüyorlar ejderhanın. Allah belanızı versin ya. Hemen hemen nasıl geldiniz? Ben bakmadım ki size ya. Abi bakmadım ben sana, bakmadım ya. Ya tamam anlıyorum, kafamız güzel diye bu kadar insan üstüne gelinir mi ya? Yani bak bizim de ideallerimiz var kardeş. Öyle el kol yapayım deme bana ya. Beni kolay lokma sandılar arkadaşlar. Benim şeyim suyum nerede ya? Allah sizin belanızı versin be. İşte. İşte ben de dedim görevi kabul ediyorum dedim. Dediler ki bana sen de diller yürek yemişsin. Ben de dedim ki ne yüreği lan, ben de var ya benim sadece zorla aşağı yeter dedim böyle bir şeyi öldürmek için. Dedim tamam. Şimdi şunu öldürüp hemen iki elması almak için köye geri döneceğiz. Zaten o ibneler beni böyle alkolik yaptı. Bakmayın yoksa ben tertemiz bir insandım yani. O ibneler ne zaman ben onların yanına gittim. Onlarla arkadaş oldum köylülerle. Ondan sonra onlar beni alkolik yaptılar. Koyamıyorum. Bekle sana daha asıl gücümü göstermedim.
İşte bu kadar başarısız olmak gerçek bir başarıdır. Buna inanıyorum. Kimse benimki kadar başarısız olamayacağı için ben bence en başarılı insanım şu anda. Şuna vurunca ne oluyor? Ananı. Ne lan öyle? Artistsin kime lan? Al. He, ne oldu? Ne oldu? Yap bakayım şimdi, hadi devam et. Yapmaya devam et hadi. Bekle lan sen. Oha! Yanım kalp. Kıçıyla vurdu bana ya. Oğlum, alkolün etkisi üzerimden gitti. Hadi. Hadi gel. Seni havada parça pinçik ederim seni ha. Dur bakayım. Azıcık alkolsüz oynayalım ya. Başım döndü. Şimdi gerçek gücüm açığa çıktı. Bunu sen istedin. Koysana lan. <laughs> Ben bile de koyamıyorum herhalde. Normalde koyuyordum ben bunları ya. Gençler bakın, normalde ben buraya gelmeyecektim. Aa, suyumu ver. Suyumu ver. Gelmeyecektim da yani biri bana dedi ki, yani tabii benim de kafam güzel ya, beni kullanıyorlar bak, birileri beni kullanıyor, çok biz elim ayağım titremeye başladı. Boş kuleye kim çıkardı lan beni? Beni boş kuleye kim çıkardı? Amına koyayım, ne ejderhası bitiyor ne Slenderman'leri bitiyor ya. O kadar değişik bir rüyadayım ya. Allah Allah. Daha önce hiç görmedim böyle bir rüya. Hayatımda görmedim ya. Bak görüyor musun? Orada bir tane, kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4. Aa! Dur be. Hadi gel vese. Hop. Hop. Canım bu sana mı ait canım? Bam. Hop, bu da mı sana ait? Ay ne kadar tatlı bir şeymiş. Bam. İşte bu. Kaçıncı bu? Bu kaçıncı? Saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece soldu. Oğlum gelme. Tamam, en büyük sensin, anladık ya. Ameno. Ameno. Amene ameno. Oğlum ben mal mıyım? Şuraya niye böyle köprü kurmuyorum? Değil mi? Çok mantıklı. Bak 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 bak. Hepsi eski Bedwarsçılardan kim kaldı? Hop! <laughs> O bu da mı sana ait canım? Kalbim mi kırıldı ha? Oh, böyle saplarlar işte. Gel gel. Gel lan gel gel. Gel. Sen değil lan. Aa! Bunlar da mı ejderhaya saldırıyor? Saldırın. Saldırın lan. Koçum benim. Vurun.
Ağzına sıçtın. Biliyorum o KPSS çok kahpelik yaptı biliyorum. Hedefimiz aynı. Bana vursanız sıçarım ağzınıza. Hoppa! Zınk! Canı bile gitti diyeceğim. Canı niye doluyor bu ibnenin? Gördünüz mü hareketi? Ya her yer göremezsiniz bunu. Bakın şimdi. Beyler gelin 10 numara mal. 10 numara vodkam var. Gençler, Enderler gelin bakayım buraya. Hadi bu adamı yeneceğiz en sonunda onun şerefine. Lan bir tane daha mı var? Bakayım alnını avradını kör oldum. Bakayım. Ya kaçak değil bu, nasıl kör oldum ya? O şerefsiz bakkalcı bana yalan söylemiş demek ki. Neyse içmeyin size. Kaçakmış. Oğlum nasıl bir tane daha var ya? <laughs> Önümü göremiyorum ki. Işıklar bir gidiyor bir geliyor. Allah belasını versin. Vallahi önümü göremiyorum ya. Ya çıksana şuraya. Enderman bak şimdi yukarıya geliyorum. Tamam mı? Son kuzum bak. Kartlarımızı oynadık. İkimiz de kartlarımızı oynadık. Senin elini biliyorum. Sen benimkini ama daha bilmiyorsun ona göre. Ya ayağına denk geleceksin. Şimdi son kartını da senden aldığım gibi hop hadi bakalım. Gel. Vallahi bana kızgın mısın ha? Ah, bu yükseklikten kafana atlarsam ne olur hiç düşündün mü acaba? Gel bakayım buraya. Hop bir test edelim. Oo! Gençler buyurun gelin. Ejderhanın işi yakında bitecek. La ağzını kırdım. Sen niye vuruyorsun bana? İn in in. Gel gel gel. Gel oğlum gel gel. Gel. O öyle çok kafa sallama gel. Öyle çok kafa sallamaya benzemez gel. İn lan in in. He, korkma. Aferin. Ananı. Dur bekle bekle. Bunu götünden mi vurmamız gerekiyordu bana? Hop. Niye vuramıyor? Hop ayak parmağını, ayak parmağını çalış. Ayak parmağını en çok acıtan yer. Kafasına vurursam ne oluyor? <laughs> Öğrendim. Hop gitmeden. Bir tane daha. Hadi. Öldürüyoruz, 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 öldürüyoruz. Ölecek, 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 ölecek. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ananın. Ah. Ya ama bana vurma, bana vurma ya. Ya kardeşim al şunu sen bir keyfine baksana ya. Sen niye sinirlendin bu kadar? Ben anlamıyorum ki. Canımın da gitmesi lazım ilk önce içebilmem için. Ya Ender kardeş. İşte ne olsun bak biz de şu ibneyi görüyor musun bak onunla cebelleşmeye çalışıyorum da. Birazcık zorlanıyorum bak. Bak ne diyeceğim sana bak. Sen şunu bir al. Aynen. Aynen öyle. İşbirliği. Aynen. Bak gördün mü benim kardeşim. Dur bir saniye. Şunu bir içip kendime gelmem lazım.
İşte bu. Gel buraya gel. Neredesin? Tabii benden kaçarsın öyle yavşak. Artık kendimi var ya çok diri hissediyorum. Ölümsüz gibiyim sanki. Ah. Ölümsüz gibiyim sanki. Gel oğlum gel. Tek vuracağım sana. Tek tek vuracağım ya. Tek atacağım sana ya. Sadece gelmeni istiyorum. Sadece buraya gel. Ne oldu, korktun mu ha? Korktun mu? Beyler saldırın. Bakın bunlar bizim tayfa.
Bizim mahalle şu artistlik mi yapıyor lan? He?
Evet Joel. Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Joel!
Niga tayfa. Gençler yılmak yok. Yılmak yok. Vurun. Ağzına sıçın. Ya şerefsiz. Dur bekle bekle bekle. Bekle siz. Bekle siz. Seni nasıl yeneceğimi çok iyi biliyorum. Ah. Ah, gücü aldım. Buraya gel. Buraya gel. Önüme titriyor. Çabuk buraya gel. İn aşağı. Aşağı in. Aşağı in. Kim dedi lan sana o kadar yüksek çıktı? Aşağı in. İnsene oğlum. İnmiyor ya. Çok bir ağzıma ağzıma vuracak gibi hissediyorum. Oğlum vursanıza lan. Allah Allah. 50 şişe vodka ikram ettim. Bak bak. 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 Sırrı anladı, vodkalara vuruyor. Sırrımı anladı. Şerefsiz. Yer miyiz lan biz öyle şeyleri? Bekle. Birazcık geri çekileceğim. Götünden vuracağım. Geldim. Ağzını kırdım. Ha? Şuna vuracağım, bu daha hızlı. Ha? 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 Ya. Neymiş? Ey mi yamanmış, bey mi yamanmış? Hadi yürü git şimdi, yürü git. Böyle anca gidersin. Ver. Bir tane daha ver. Ya ben ne yaptım sana ya? Tıslama şerefsiz. Allah Allah. Aha geldi. Geldi, aşağı geldi. Ya aç aç değilim ki ya. Vodka içemiyorum. Gel lan buraya. Seni vodkasız da alırım lan ben. Yallah yallah yavrum yallah. Yallah yallah evine yallah. Hadi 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 öl geber. Ananı. Aç çabuk. Gel lan buraya. Damarlarımda hissediyorum. Çaktım mı kodum mu? Ölsene. Vuramıyorum ki. Tutturamıyorum. Allah uçuyorum ya Rabbim, sana geliyorum. Ah.
Kadim dostum, bunu yapmak istemezdim fakat artık yeter. Ben yine öldürdü. İşte böyle saplarlar. Gramla zorlanmadım. Sen benim ejderhamı öldürdün, bizim ejderhamızı. Lan nerede sizin ejderhanız lan? Nerede sizin? O sizi köle yaptı gerizekalılar. Hayır, o bizim ejderhamız. O bizi çok seviyor. Gerizekalı o sizi köle yaptı diyorum ben. Anlamıyorum. Anlama kıtlığı mı var? Şuradaki XP'leri alma zamanı. Abi deminden şimdiye geldim. Kanka vodka içelim gel. Gel vodka içelim. Olur mu? Al sana da vereceğim böyle. Şöyle böyle. Ya gördün mü?